Dikili Konuşuyor YouTube kanalından merhaba. Sevgili dostlar, Dikili tarihinde görülmedik bir kalabalık yaşıyor. Gerek araçlar yönünden, gerek insan yönünden korkunç bir e, mahşeri kalabalık var. Hani deyim yerindeyse iğne atsan yere düşmez derler ya, işte bu Dikili'de de durum şu anda bu şekilde. Aynı, aynı zamanda e, Dikili Bademli yolu, Denizköy yolu, Çandarlı yolu e, çok yoğun bir kalabalık. Araç trafiği yönünden çok yoğun bir kalabalık. E, bayramın birinci, ikinci gününde e, insanlar e, Bademli'ye, Denizköy'e gidemediler. E, yoldan geri döndüler. Yani araç o kadar fazla trafik kalabalık ki araçlar istedikleri yere gidemediler, geri döndüler. E, bu da Dikili'nin çok yoğun olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde dediğim gibi Çandarlı'da da e, böyle bir sorun var. E, şimdi burası Dikili e, Antur Motel kısmı. Buradan Altınova'ya kadar e, deniz kenarı olduğu gibi bir insan seli var. İnsanlar şezlong koymakta, şemsiye koymakta zorluk çekiyorlar. Adeta birbirlerine çok yakın temas halinde denize giriyorlar. Bu pandemi döneminde böyle bir şeyin olması çok da sakıncalı ama yapacak bir şey yok. E, dileriz inşallah herhangi bir şey olmaz. E, insanlarımız sağlıklı bir şekilde tatillerini yaparlar. E, bütün oteller, moteller, efendim eğlence merkezleri, her taraf yüzde yüz dolu. E, şu anda Dikili çok büyük bir kalabalık e, yaşıyor.
Diyeceksin. Umudum diyeceksin. Beni kaybettin artık. Sen çok bekleyeceksin. Beni kaybettin artık. Sen çok bekleyeceksin.
Abi bir kemanlı gayda yapsana be. Abi yok. Sana öğreteceğim onu ben. Gider. Bir rüya gibi oldun artık geceleri beni bekleyen, gündüzlerimi zehir eden.